Evet, selamlar beyler. Ne oluyor ya? Hemen A D carry seçip Ezreal'ımızı kapatıyoruz.
Tam bana göre bir iş. E şey, ne, iş neydi?
Ve bu takım çok iyi. Ee, o ne? Kanka ne yapıyorsunuz? Niye karakter değiştirdiniz? Hayır, alma Vayne'i. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ya ne güzel başladık şu oyuna ya. Çok güzel abi. Yine tek başımızdayız. Oy oy. Tabii ki bizim takım dengesiz, karşı takım dengeli. Çok güzel. Ya farklı farklı hero'lar göstereyim diyorum. Farklı farklı şeyler anlatayım diyorum. Ay ay. Çok ağladım.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Neyse, hadi başarılar beyler. Uzun kılıcımızı alalım. Çift koridorumuza yürüyelim.
Buranın neresi olduğu önemli değil. Sen maceradan haber ver.
Tabii ki de çiftli koridorda tek kişiyiz ve tekli koridorda üç kişiler.
Minyonlar harekete geçti.
Harikasınız ya. Vallahi billahi harikasınız.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Burada gene kimse yok. Bir mid kavgası var sanırım karşıda.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Ya da özellikle mid'i beş kişi bastılar.
Orta kule saldırı altında.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Bilmiyorum şu an niye böyle yapıyorlar. Büyük ihtimalle ortadan bitirmeye çalışıyorlar oyunu.
Bu benim için hiçbir şey.
Ne olur ne olmaz Z'yi açtım.
Ahri bana geliyor çünkü.
Tehlikeli görünüyor.
Derken evet geldi.
Bana uyar. Beni çiftliğe bindiği zaman çağırın.
Orta kule saldırı altında.
Ahri'ye karşı oynamak bayağı zor olacak. Çünkü Ahri maçını hatırlıyorsanız, ki büyük ihtimal hatırlamıyorsunuz çünkü ben yanlışlıkla sildim galiba onu.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Ahri bayağı kuvvetli bir karakter.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Yani inşallah hatırlıyorsunuz da ben silmemişimdir, atmışımdır videoyu. <laughs>
Rakip katledildi.
Şimdi o vatandaş Q'yu attığı zaman can yenileyecek.
Takımından biri katledildi.
Yani bu takastan her türlü zararlı çıkacağım derken Q'yu boşa attı yüklü olanı.
Bana her şey kolay. Tehlikeli görünüyor. Bana uyar. Büyünün tadı nasıl?
Geri çekil.
İkimizin de tutturamadığı bir maça hoş geldiniz abi.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin. Plan mı? Ha evet evet. Ben de bir tane olacaktı.
Ezreal çok konuşuyorsun ya.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Oo.
Alt kule saldırı altında.
O ne ya? Oğlum ben yok oldum. Bu arada E atsa beni öldürmüştü ama atmadı.
Beni çok özlemeyin olur mu?
Derken geliyor.
Beni çok özlemeyin olur mu?
Vay, nasıl o kadar çok hasar vurdu ya. Resmen yok oldum orada ben.
Haritaya ne gerek var?
Kankam lütfen ölme diye. Hadi be. Cana bak.
Üst kule saldırı altında. Bir rakibi
Hı,
Tehlikeli görünüyor.
katletti.
tertemiz.
Bana uyar.
Orta kule saldırı altında.
Birazcık çaldım ama ihtiyacım vardı ona.
Takımından biri katledildi.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin. Haritaya ne gerek var?
Orta kule saldırı altında katledildi.
Şu an nasıl bir maç bu hiç fikrim yok. Yampiri yengeci kaç takım almış?
Bana her şey kolay. Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Tamam Ezreal'cığım, buluruz seni, sen merak etme. Tuttu. Ama Minyonların arkasına saklayacak, vuramayacağız.
İlk kule yerle bir oldu.
Ya Abi
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
vurması lazımdı onun da.
Geri, geri çek, geri çekil.
Gelir gelir o neydi ya? Anlatıcıyı bug'a soktunuz.
Büyünün tadı nasıl? Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Şimdi Ezreal'dan bahsedeyim biraz.
Eldiven yalnızca süs.
Ejder ortaya
Q'su
Asıl maharet bende.
çıktı.
şöyle bir ok atıyor. Şu gördüğünüz alana.
Rakip seriye bağladı.
W'su şu şekilde yuvarlak bir alan atıyor.
Rakip katledildi.
O alanı tutturduğun kule veya
Benim için
Takımından biri katledildi.
şampiyonlar sizden ekstra hasar yiyorlar.
yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Bu arada arkadaş totem kullanabiliyormuş.
Rakip saldırı altında.
Onu görmüş olduk. E'si kendini ışınlıyor. Işınlarken en yakındaki rakip şampiyona veya minyona hasar veriyor. Ultisi de global bir dalga fırlatıyor.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin.
Çarptı her şeye hasar veriyor. Bu kadar basit. Çok da e, ahım şahım özellikle bir karakter değil kendisi.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Ama şu an Ahri çok avantajlı bize karşı. Çünkü attığı yetenekler <clears throat> minyonları geçip bize vurabiliyor. Bizim attığımız hiçbir yetenek hasar veremiyor ona.
Orta kule saldırı altında.
Attığımız W hasar vermiyor kendisi. Sadece verdiğimiz hasar arttırıyor. Şöyle vurayım mesela.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Sen ne yapıyorsun da orada? Anlayamadığım bir şekilde herkes benim üstüme saldırıyor bu maç.
Orta kule saldırı altında.
Büyünün tadı nasıl? Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Rakip takım ejderi katletti. Rakip aman vermiyor.
Ay. İşte abi. Üstüme saldırıyorlar.
Orta kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Zaten bir maçta adam gibi olsa şaşırıp kalacağım.
Kule yıkıldı. Geri çekil. Orta kule saldırı altında.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Orta kuleyi eritiyorlar bu arada. Adamlar midi yok et.
Büyünün tadı nasıl?
Seriye bağladı.
Buradayım işte.
Rakip durdurulamıyor.
Xayah kaçtı.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Yani boşa zaman kaybettik gibi bir şey oldu.
Takımından biri katledildi.
Lane'e dönmemiz lazım aslında da. Ahri kill almaya başladı. Bu maç büyük ihtimal kaybedeceğiz ha.
Alt kule
Bana her şey
İşte o Blitzcrank alsaydı şu an bu lane'i paramparça ediyorduk.
saldırı altında. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
dokuz yüz doksan dokuz ping mi?
Geliyorum. Kule yıkıldı.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Geliyorum.
Şimdi ben bu maçı oynayabilmek adına şöyle bir hareket yapıyorum. Mobil veriye geçiş yapalım. Tabi oyunun bağlanmasını bekleyeceğiz bir saat. Bağlandık mı?
Orta kule saldırı
Aynen
Haritaya ne gerek var?
altında.
bağlandık.
Geçiyor. Alt kule saldırı
Gerçek bir yetenek
İyi, çabuk bağlandık.
altında.
gösterisinin vakti geldi.
Baksana adamlar oyunu bitirecek.
Buradayım işte.
Kanka hemen sura gitmeyin ya.
Alt kule saldırı altında.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Çok absürt bir far, fark olduğu zaman sura gidin.
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Oynayarak kazanırsınız oyunu. Ama sur verirseniz kazanma ihtimalinizi yok edersiniz. Şöyle bir atsam.
Orta kule saldırı altında.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Bir ihtimal bir yardımım dokunur belki.
Üst kule Rakip saldırı altında. Aştı. Rakip katledildi. İkide iki.
Güzel Akali kasıyor.
Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Garen kastı. Ya kasmadı daha doğrusu, kill aldı da.
Eldiven
Aynen bir dört
Orta kule saldırı
yalnızca süs.
sıfır doğru
Asıl
altında.
demişim. Kasmamış.
maharet bende.
Vi'ye yakalanırsak ölürüz.
Rakip katledildi.
Ama kulemde tutmam lazım.
Buraya kadar.
Vi skoru var mı? bir bir iki.
Plan mı? Ha evet evet, bende bir tane olacaktı.
Vi'yi aslında zorlayabilirim ama çok yüksek ihtimal ölürüm.
Haritaya ne gerek var? Bu benim için hiçbir şey.
Çünkü sürekli ya da ona tek atabilecek hasarım maalesef mevcut değil. Ay öldük.
Rakip katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Çok saçma bir maç olmasına rağmen şu an kafa kafaya gidiyoruz resmen.
Yakaladım.
Neyse şu doğayım da öyle geleyim ben. Şu paneli de bir türlü kullanamıyorum ya. Hoş geldin sinek kardeş. Evet.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Aman vermiyor. Rakip seriye bağladı.
Ya nişancıysanız support şart.
Bana her şey kolay.
Benim attığım Blitz videolarını izle,
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Eldiven yalnızca süs.
videosunu izleyen varsa
Asıl maharet bende.
Ejder ortaya çıktı.
hani support korumuyorsa direkt bir hiçsiniz yani.
Tehlikeli görünüyor.
Geri çekilelim biraz.
Bana uyar.
Bilmiyorum, yanlış yapıyorum büyük ihtimal E'ye vererek de.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin.
Allahu Ekber.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Ya kuleye takıldım, şaka mısın?
Son nefesini verdin.
Ölmüş olan kulenin yerine de takılmazsın bu arada ya.
Katledildi. Rakip takım ejderi çaldı.
Akali de öldü.
Rakip durdurulamıyor. Buraya kadar.
Kanka bu maç G G.
Geliyorum.
Hadi daha açıl sen de. Bak açılmıyor. Kafayı yiyeceğim bak. Hı. Şöyle tam ortaya alayım mı? Ya da şöyle. Neyse ona bir çözüm buluruz yani.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
En kötü ihtimal keserim videoyu. Alın lan minyonları.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Ultim bile hasar vermiyor ki.
Geçiyor. Takımından biri katledildi.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Son çok fazla maçtır.
Bana her şey kolay.
Takımlarım çok kötü denk geliyor. Garip bir şekilde absürt saçma geliyor takımlar.
Buradayım işte.
O Malphite bizi yok eder bu arada.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Absürt derecede saçma takımlar geliyor. Şurada da bir adam var bu arada. Bir ufaktan göründü, yok oldu sonra.
Alt kule saldırı kule yıkıldı.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Bay bay.
Rakip katledildi.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin.
İkide iki. Rakip katledildi.
Buradayım işte. Büyünün tadı nasıl?
Üçte üç.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Rakip ikiledi. Seriye bağladı. Rakip destan yazdı.
Bana her şey kolay.
Rakip katledildi.
Bir skor olma uğruna galiba aşağıda skor kaybettim de.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Ezreal nerflenmiş sanırım. Ben oynadığım zaman çok kuvvetliydi.
Haritaya ne gerek var?
Yani oyuna ilk <clears throat> başladığım zaman oynamıştım. Bayağı kuvvetliydi yani.
Buradayım işte. Büyünün tadı nasıl?
Nasus'umuzda iş var mı? iki yedi beş. Evet, Nasus'umuz da sağ olsun sadece görüntü olarak oyuna katılıyor.
Buradayım işte.
Ben yok oldum bu arada.
Rakip katledildi.
Sinek beni sinir etmesin bak.
Büyünün tadı nasıl? Bana her şey kolay.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi Katlettin. Takımından biri katledildi.
Malphite ulti attı ya.
Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Abi o canlı adama da ulti atmazsın bu arada. O kadar az canlı bir adama ulti atmak ne bileyim.
Rakip katledildi.
Zaten kaç kill'di Malphite?
Takımından biri katledildi.
on kill'di adam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bir tek Shyvana mı ayakta? <laughs> Ya karşı takım her türlü ayakta zaten. Olay yine bize oluyor.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
Şimdi biz ne yapıyoruz ben çözemedim.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Bu benim için hiçbir şey.
Ben de
Eldiven yalnızca süs.
Üst kule saldırı
yetişeyim diye bastım da hiç
Asıl
altında.
faydası olmadı.
maharet bende. Benimle iddiaya girme.
Şöyle millete kek olmadan
Kaybedersin.
Kule yıkıldı.
Büyünüm. Yetenekliysen şansa ihtiyacın yok.
Takımından biri katledildi. Ejder orta...
ben geri çekilin ya.
Geri çekil.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
İşte o yüzden geri çekilin dedim size ama
Bana her şey kolay.
Kule yıkıldı.
çok normal kulenin yıkılması, savunan yok.
Üst kule saldırı altında.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Ormancımız keşke milletten dayak yemek yerine bana doğru koşsa aslında kurtarırım
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Rakip seriye bağladı.
onu da. Keşke milletten dayak yemek yerine azıcık <clears throat> lane tutsa da.
Baş, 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 başla.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Geliyorum.
Ay. Full geri oynadık ya. <clears throat>
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Şu an ortayı korumak daha mantıklı.
Bu
Kanka hadi
Rakip takım ejderi
aslında bir yatırım on
şunu alayım kitle kontrolden
katletti.
katı eder.
kurtulmak için de. Birazcık hasar desteği olur mu?
Rakip katledildi.
Gidiyor. Onu nasıl kontrol edeceğiz bu arada? Anlamadım.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Vay ne alemde? üç beş yedi.
Üst kule saldırı altında.
Ben de üç beş üçüm.
Benimle iddiaya girme. Kaybedersin.
Kule yıkıldı.
Tehlikeli görünüyor.
Orada Malphite de var değil mi?
Bana uyar.
Kanka yok ya. Hiç, hiç denemeye gerek yok orayı. Hayatımız kayar.
İnhibitör kulesi saldırı altında.
En mantıklısı kule altı durmak.
Bu benim için hiçbir şey.
İyi çıktı çocuk.
Takımından biri katledildi.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Vay bile nasıl kesiyorsa işimiz iştir bu arada.
Rakip aman vermiyor.
Kanka tekli tekli avlanıyoruz adamları, sadece yaptığımız bu şu an. Ulti ikisine de burada.
Benimle iddiaya girme, kaybedersin.
Bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Takımından biri katledildi.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Tek ben mi ayakta kaldım takımda? E, öldüm. <laughs> Ben çok fazla duramam ayakta. Nasıl durayım abi ben? Ezreal'ın eşya setini hiç sevmedim. Değiştireceğim onu.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Ona büyük ihtimalle ejder falan aldı.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Rakip durdurulamıyor.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Akali'yi yakaladılar. Ama şu an e, tek başına çıkmak hiç mantıklı değil dışarı.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Şu an defans şu an defans yapmamız şart. Yoksa adamlar oyunu bitirecek. Ki geliyorlar da zaten.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üst koridor itiyor mesela kendi kendine.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Bir rakibi katlettin. Rakip ezip geçiyor.
Ha, bu ulti nereye gitti ya?
Takımından biri katledildi.
Ya üst koridor ta nerede mesela?
Beni çok özlemeyin, olur mu?
Ama maalesef.
Bu aslında fiyatının on katı eder.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Oo, rakip takım baronu aldı. Çok güzel. Bu demek oluyor ki bu maç burada bitecek.
Büyünün tadı nasıl? Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Geliyor. Oy. Oha, o nasıl hasar?
Nefesini verdin.
Eğer yok olduk. Ayıp değil mi şimdi? Yok olduk yani. Shyvana çok yanlış hareket kankam ya.
Kendini aştı.
Rakip ejderha Rakip destan yazdı.
Nasus'cum çok iyisin kankam da. Azıcık eksik sanki be. Artık gidiyor zaten. Çok oransız ya.
Bozgun.
Kimse support almıyor. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Herkes kendi kill almaya çalışıyor. Ama hani kimsenin oyun kazanmak falan değil derdi. Herkes ben gideyim kill alayım. Herkes ben gideyim kill alayım modunda. Ama ben de öngörülü alıp devam ediyorum sadece. Ha, bir şey daha almışım. En yüksek minyon skoru. Teşekkür ederim. Tamam neyse kapatalım o zaman. Ben bir sonraki videoyu çekeyim. Hoşça kalın beyler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.